Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Gardenspaces oyunundan şöyle kısa bir kesit göstereceğim. Burada neler diyor? Şimdi 50 tane çiçek toplamamız gerekiyor. Şimdi hızlıca başlayalım şurayla. Evet, son bir hakkımız kala görevi tamamlamış olduk. Bu görevleri tamamlayarak yıldız kazanıyoruz arkadaşlar. Şu an üst köşede gördüğünüz üzere 65 tane yıldızım var. Sağ alt köşede gördüğünüz üzere 57 levelim. Oyunda şuradaki haberler bölümüne köşeden tıklayarak o yıldızları burada görevlere kullanıyorsunuz arkadaşlar. Bahçeyi de bu şekilde dizayn edebiliyorsunuz. Zaten oyun Türkçe. O açıdan bir sıkıntı yok. Burada görevleri tamamladıkça yeni görevler geliyor ve ikinci güne doğru geliyoruz arkadaşlar. İkinci gün kedi gelecek muhtemelen. Çünkü köpek geldi zaten. Gün tamamlandı ve ödülü açıyorum. 500 altın. 30 dakikada yine sınırsız can geldi. Yeni günü başlat diyoruz.
Robbie ile ne konuşacağız? Ben atla diyorum, öyle çok hikaye modunu beklemeyi sevmiyorum. Bir köpek kulübesi inşa ediyoruz şimdi. Bu renk daha güzel kalacak burada. Çiçek ekelim. Yani bu kadar çiçeğe de gerek yoktu aslında. Şöyle şunları ekebiliriz. İleri diyerek 57. Leveli 58'e yükseltebileceğiz. Tabi bunun için buradaki görevi geçmemiz gerekiyor. Ben şunu hızlıca patlatacağım. Bayağı da combo ve çok patladı. Şimdi ben şöyle şunları tamamlayalım. 11 tane çiçek gerekiyor arkadaşlar. Bunun için buradaki çiçeğin etrafındaki şeyleri patlatmam gerekiyor ki 4 çiçek kaldı. O da şöyle devam et diyorum. Şöyle yapıyoruz ve tamamlanıyor. Evet arkadaşlar, bu görevi de tamamladık. Oyun bu şekilde. Şimdi puzzle parçası geldi. Burada bazı bulmacalar var. Bu bulmacaları çözdüğümüz zaman da yine bize ödül veriyor. Böyle bir şeyle ilk defa karşılaşıyorum. Evet, altınlar kumbaranın içindeymiş. Böyle görevi tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.